Biz yalnız Zübeyde Hatun için gelmiştik. Yanında başka kızlar da varmış.
Onları ele geçirince kalede büyük şölen olacak.
Hazır olun saldırmaya.
Pusu var!
Boşuna korumaya çalışmayın Zübeyde Hatun'u. Onu almaya geldik. Ama siz de ganimetimiz olacaksınız.
Demek beni istersiniz.
Ana.
Cesur kadınsın. Kızların için kendini feda ediyorsun. Ama hiçbiriniz elimize geçmekten kurtulamazsınız.
Sultan, müsaadenizle Kınık Obası'na gitmek isterim. Hem taziyemizi bildiririm, hem de takviye için gönderdiğimiz kızlarımızı teftiş ederim.
Kefereler bizim ile savaşmak için gözlerini kararttılar. Yolda bir kalleşlik yapabilirler, temkinli olasın.
Kartalı kafeslemek istiyorsanız evvela pençesini göze alacaksın. Saldırın!
Kızlarım, yiğitlerim, kılıcınız zeval görmesin. Sultanımız da söylemişti zaten iç sürülerinin kalleşlik edebileceğini. Biz de onun itimadını boşa çıkarmadık. Gayrı saraya dönelim. Haydi.